Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana Haber Bülteni ile huzurlarınızdayım. Ben sunucunuz Mehmet Emin Tapan. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün Beştepe'de Suriye'nin yeni lideri Ahmet Şara ile görüştü. Kritik görüşmenin ana gündem maddesi terörle mücadeleydi.
Suriye lideri Ahmet Şara ilk kez Türkiye'ye geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Suriye Arap Cumhuriyeti geçiş dönemi Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'yı sarayda resmi törenle karşıladı. Şara, Ankara'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü. Görüşmenin ardından ortak basın toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ahmet Şara'yı ve heyetini Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyduğunu belirtti.
Suriye Arap Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ahmet Şara'yı Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendisine ve muhterem heyetine bir kere de sizlerin huzurunda Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye olarak nasıl en mutsuz ve zor günlerinde Suriyeli kardeşlerimizi yalnız bırakmadıysak, yeni döneminde de kendilerine gerekli desteği vereceğiz dedi.
Tüm bölgemizde yeni bir sayfa açılmıştır. Suriye halkı kendi geleceklerini belirlemede artık gerekli iradeye sahiptir. Türkiye olarak nasıl en umutsuz ve zor günlerinde Suriyeli kardeşlerimizi yalnız bırakmadıysak, yeni dönemde de kendilerine gereken desteği vereceğiz.
Türkiye her zaman Suriye'nin toprak bütünlüğünden yana oldu diyen Erdoğan, DAEŞ olsun, P K K olsun, terörün her türlüsüyle mücadelede Suriye'ye gereken desteği sağlamaya hazır olduklarını söyledi.
DAEŞ olsun, P K K olsun, terörün her türlüsüyle mücadelede Suriye'ye gereken desteği sağlamaya hazır olduğumuzu kendisine ifade ettim. Suriye'nin kuzeydoğusundaki kampların kontrolü bağlamında da yanlarında olduğumuzu tekrar teyit ettik. Ahmet Şara kardeşimin terörle mücadele noktasında ortaya koyduğu güçlü iradeden dolayı duyduğumuz memnuniyeti belirtmek istiyorum. Ülkelerimizin ve bölgemizin selameti açısından birlikte aynı hedef doğrultusunda güç birliği yapmaktan başka bir yolumuz da açıkçası bulunmuyor. İnşallah dayanışma içinde hareket ederek terörün olmadığı bir huzur ve güven iklimini ortak coğrafyamızda tam manasıyla hakim kılacağımıza inanıyorum.
Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde terör örgütünün roketli saldırısında kayalıklara düşen ve naaşına yirmi yedi ay sonra ulaşılan uzman çavuş Mustafa Bazna bugün Düzce'de son yolculuğuna uğurlandı.
Düzce şehidini son yolculuğuna uğurladı. Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde üç Kasım iki bin yirmi ikide terör örgütü mensuplarınca yapılan roket saldırısı sonucu kayalıklardan düşen ve naaşına yirmi yedi ay sonra ulaşılan uzman çavuş Mustafa Bazna'nın cenazesi Şırnak'ta düzenlenen törenin ardından memleketi Düzce'ye getirildi.
Şehit olmuştur.
Cedidiye Camii'ndeki cenaze programına Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı Ahmet Berat Çonkar, Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, Düzce Valisi Selçuk Aslan, il protokolü ve binlerce vatandaş katıldı. Okunan özgeçmişin ardından şehidin naaşı İl Müftüsü Osman Aydın'ın kıldırdığı namazın ardından Düzce şehitliğine defnedildi.
Şanlıurfa dahil yirmi bir ilde DAEŞ terör örgütüne yönelik düzenlenen operasyonda yüz altmış dört şüpheli gözaltına alındı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla yirmi bir ilde DAEŞ terör örgütüne yönelik son bir haftadır devam eden Gürz kırk dört operasyonlarında yüz altmış dört şüpheli terör örgütü mensubunun yakalandığını duyurdu. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada terör örgütü DAEŞ'a yönelik aralarında Şanlıurfa'nın da bulunduğu Gürz kırk dört operasyonları hakkında bilgi verdi. Toplumsal dayanışmamız ve ortak değerlerimiz terörün yayılmasını önlemede en etkili savunma mekanizmalarından biridir. Terörü ülkemizden topyekün bir mücadeleyle söküp atmaya kararlıyız ifadelerini kullanan Yerlikaya, yirmi bir ilde son bir haftadır sürdürülen operasyonlarda yüz altmış dört şüpheli terör örgütü mensubunun yakalandığını aktardı. Yerlikaya yakalanan şüphelilerin terör örgütü DAEŞ içerisinde faaliyet gösterdikleri ve terör örgütüne finans sağladıklarının tespit edildiğini, operasyonlar sonucunda ruhsatsız tabanca, tüfekler ve çok sayıda dijital materyal ele geçirildiğini kaydetti. Operasyonların Cumhuriyet Başsavcılıkları, Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Daire Başkanlığı ile İstihbarat Başkanlığı koordinasyonunda İl Emniyet Müdürlüklerince düzenlendiğini belirten Yerlikaya, operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarını ve operasyonları gerçekleştiren polisleri tebrik etti.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde beş katlı bir apartmanın kolonlarından çatırtı seslerinin gelmesi üzerine bina boşaltıldı sayın seyirciler. Polis ekipleri bina çevresine şerit çekerek güvenlik önlemi aldı.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde beş katlı saray apartmanı binanın kolonlarından gelen sesler üzerine boşaltıldı. Olay Haliliye ilçesine bağlı Selahattin Eyyubi Mahallesi Mehmet Akif Ersoy Caddesi'nde yaşandı. Beş katlı saray apartmanının kolonlarından gelen sesler üzerine bina boşaltıldı. Bölgeye sevk edilen polis, zabıta ve AFAD ekiplerince doğalgaz hattı kesildi. Bina etrafındaki araçlar kaldırılarak güvenlik şeridi çekildi. altı Şubat depremlerinin yıl dönümünde korkutan olay sonrası bölgede güvenlik önlemi alınarak yaşanılabilecek bir facianın önüne geçildi. Olay yerine gelen AFAD ve itfaiye ekipleri binayı güvenlik amacıyla incelemeye aldı. Yapılan ilk incelemelerde binada bir tehlike bulunabileceği tespit edilince apartmanda yaşayanlar tedbir amaçlı tahliye edilmeye başlandı. Haliliye İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri de çevrede güvenlik önlemleri alarak sokağı trafiğe kapattı. Binada yaşayan onlarca kişi güvenli bir şekilde tahliye edilerek yakınlardaki misafirhanelere yerleştirildi. Ekiplerin detaylı incelemeleri sonrası binanın durumu hakkında nihai kararın verilmesi için çalışmaların devam ettiği öğrenildi. Yıkım kararı alınıp alınmayacağına yapılacak olan ikinci etap incelemeler sonrasında karar verileceği belirtildi. Mahalle sakinlerinden Yılmaz Baydil, kolonlardan gelen sesler üzerine binanın boşaltıldığını belirtti.
Bina sakinleri tarafından içeride ses geldiğini, kolonlardan ses geldiğini duymuşlar. Ee, emniyet güçlerini aradılar. Zabıta mabıta geldi. Ee, şu an e, gördüğünüz gibi boşaltmışlar güvenlik güçleri tarafından. Yarın kontrol edip e, tekrar e, tekrar kendilerine bilgi vereceklermiş. Şu anda boş. Bütün her şeyi güvenliklerini almışlar.
Bir kaza haberiyle devam edeceğiz sayın seyirciler. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde seyir halindeki otomobilin park halindeki araçlara çarpması sonucu meydana gelen kazada iki kişi yaralandı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı.
Alınan bilgilere göre Diyarbakır istikametinden Siverek ilçe merkezine seyir halinde olan plakası ve sürücüsü henüz öğrenilemeyen bir otomobil, şehit polis memuru Nihat Karakoca karakolu önünde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu park halindeki iki araca çarptı. Kazada otomobilde bulunan iki kişi yaralandı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerince yapılan müdahalenin ardından ambulansla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
Bir kaza haberi de Şanlıurfa merkezde yaşandı. Şanlıurfa'da yolun karşısına geçmeye çalışan yaya otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybetti.
Yol aynen ana yol üzeri P T T çağrı merkezi.
Şanlıurfa'da yolun karşısına geçmeye çalışan yaya otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybetti.
Tamam.
Olay Şanlıurfa-Diyarbakır Karayolu'nun beşinci kilometresinde meydana geldi. Halil K. yönetimindeki otomobil karşıya geçmeye çalışan Hakan Aydın'a çarptı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı incelemede Hakan Aydın'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Aydın'ın cenazesi otopsi yapılmak üzere Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kazanın ardından otomobil sürücüsü Halil K. gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde iki esnaf arasında kavga çıktı. Kavgada dokuz kişi yaralandı, üç kişi ise gözaltına alındı.
Şanlıurfa'da komşu esnaflar arasında çıkan bıçaklı kavgada dokuz kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre kavga Eyyubiye ilçesine bağlı Yusufpaşa Mahallesi Asfalt Caddesi'nde meydana geldi. Komşu iki esnaf arasında henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede büyüyerek demir sopa ve bıçakların kullanıldığı kavgaya dönüştü. Kavgada dokuz kişi vücutlarının çeşitli yerlerinden aldığı bıçak ve demir sopa darbeleriyle yaralandı. İhbarla bölgeye giden polis ekipleri tarafları ayırdı. Yaralanan dokuz kişi ambulanslarla kent merkezindeki hastanelere kaldırıldı. Kavgayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı tarafından çiftçilere yönelik tarımda sulama yöntemleri eğitim semineri düzenlendi.
Abdullah Suat Nacar, G A P Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürü.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı tarafından çiftçilere yönelik eğitim seminerleri devam ediyor.
Bir tanesi de su ihtiyacı. Bitkilerin su
Bu kapsamda bu kez tarımda sulama yöntemleri eğitim semineri düzenlendi. Şanlıurfa Akıllı Tarım Teknolojileri Eğitim Merkezi'nde düzenlenen seminerde sulama konusunda uzman Ziraat Yüksek Mühendisi Abdullah Suat Nacar, çiftçilere sulama yöntemleri hakkında kapsamlı bilgiler sundu.
ihtiyacı diyoruz ki buğdaya üç veya dört su veriyor.
Eğitimde sulama sistemlerinin etkin kullanımı ve sulama maliyetlerinin nasıl azaltılacağı konusu detaylı bir şekilde ele alındı. Ayrıca basınçlı sulama yöntemlerinin ve planlı sulamanın önemi vurgulandı. Planlı sulamanın doğru zamanda ve yeterli miktarda su verilerek sulama maliyetlerinin düşürülmesi, su tasarrufu sağlanması ve verim artışı gibi birçok avantaj sunduğu belirtildi. Ayrıca sulama yöntemi doğru uygulanmadığında verim kaybı, kök gelişiminin yavaşlaması, toprakta tuzluluk artışı ve erozyon gibi olumsuz etkilerin ortaya çıkabileceği ifade edildi.
İçin bu araştırma enstitüleri olsun, gerek üniversiteler olsun.
Seminerde farklı sulama yöntemlerine de değinildi. Yüzey sulama yöntemleri arasında salma, karık, tava ve uzun tava sulama teknikleri yer alırken basınçlı sulama yöntemleri arasındaysa damla sulama, yağmurlama, mikro sulama ve sızdırma sulama teknikleri anlatıldı. Ziraat Yüksek Mühendisi Abdullah Suat Nacar damla sulama sistemlerinin avantajlarına da dikkat çekti. Bu sulama yöntemiyle daha suyla geniş alanların verimli bir şekilde sulanabileceği, erozyonun önlenebileceği ve yabancı otlarla mücadelede maliyetlerin düşürülebileceği ifade edildi. Eğitim Ziraat Yüksek Mühendisi Abdullah Suat Nacar'ın çiftçilerin sorularını yanıtlamasıyla sona erdi. Programın sonunda Tarımsal Hizmetler Daire Başkanı Halil Hatipoğlu, Ziraat Yüksek Mühendisi Nacar'a katkılarından dolayı teşekkür belgesi takdim etti.
Küçük çaplı olsa o sebze.
Adana'da havalandırmadan A V M'ye girip kuyumcudan üç kilogram altın ve yüz bin lira para çalan hırsız havalandırmadan çıkıp kaçmaya çalıştığı sırada yakalandı. Şahsın üç gün boyunca A V M'nin havalandırma boşluğunda saklandığı tespit edildi.
Adana'nın Merkez Yüreğir ilçesindeki bir alışveriş merkezinde meydana gelen hırsızlık olayında ilginç detaylar ortaya çıktı.
Edinilen bilgiye göre olay iki Şubat gecesi Merkez Yüreğir ilçesinde bir alışveriş merkezinde meydana geldi. İddiaya göre havalandırma boşluğundan alışveriş merkezine giren hırsız kuyumcudan üç kilogram altın ve yüz bin T L alıp kayıplara karışmıştı. Alarmın çalmasıyla birlikte Adana Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler harekete geçti. Yapılan aramada hırsız bulunamadı. Havalandırmadan ses gelmesi ve hırsızın burada olabileceği ihtimali üzerine dün gün boyu hassas burunlu kadavra köpeğiyle havalandırma boşluğunda arama yapıldı. Gece saatlerinde havalandırmadan çıkınca yakalandı. A V M hırsızı üç gün boyunca havalandırmada yaşamını sürdürdü. En son pes eden hırsız gece saatlerinde havalandırmadan inip kaçmak istedi.
Niye girdin alışveriş merkezine?
A V M'yi ablukaya alan Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Hırsızlık ve Yan Kesicilik Büro Amirliği ekipleri şüpheliyi yakalayarak gözaltına aldı.
Haliliye Belediyesi Şubat ayı meclis toplantısında kırsal mahallelere daha etkin hizmet sunulması adına Kırsal Hizmetler Müdürlüğü kurulması talep edildi. Meclis üyelerinin oy çoğunluğuyla kabul edilen kararla Haliliye Belediyesi'nin kırsalda daha güçlü olacağı ifade edildi.
Haliliye Belediyesi Şubat ayı meclis toplantısında önemli kararlar alınmaya devam ediyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat başkanlığında meclis üyelerinin katılımıyla meclis toplantı salonunda gerçekleştirilen birleşimde gündem maddeleri görüşüldü. Vatandaşlara daha iyi hizmet sunmak adına yeni kararların alındığı toplantıda üst yapı hizmetlerinin daha etkin ve verimli yürütülmesi adına belediye bünyesinde Kırsal Hizmetler Müdürlüğü kurulması gündeme alındı. Meclis üyelerinin oy çokluğuyla kabul edilen kararla üst yapı hizmetlerinin merkez ve kırsal olarak ayrılacağını kaydeden Belediye Başkanı Mehmet Can Polat şunları ifade etti.
Haliliye Belediyesi olarak her zaman olduğu gibi hummalı çalışmanın içerisindeyiz. Bu mahiyette şu anda Fen İşleri Müdürlüğü olarak satih kaplama, soğuk kaplama, asfaltla ilgili bakanlık üzerinden, Devlet Malzeme Ofisi üzerinden bir araç satın aldık. İnşallah en kısa sürede Şanlıurfa'da Haliliye Belediyesi'nde olacak. Yaza hazırlık yapıyoruz, bahar dönemine hazırlık yapıyoruz. Şu anda da stabilize ekiplerimiz ve mıcırla ilgili konkasör ekiplerimiz çalışıyor. Merkezle de ilgili hem elektrik firmasının hem de doğalgaz firmasının yapmış olduğu çalışmaların şu anda yüzde elli yüzde altmış bandında da üst kaplamasını gerçekleştirmiş durumdayız. Şu anda da yaklaşık bir on dokuz ekiple sahada hızlı bir şekilde Üst yapıyla ilgili elektrik ve doğalgazın sokak kazılarının üstünün kaplamasını en kısa sürede bitirmenin gayreti içerisindeyiz. Bu mahiyette merkez ve kırsalın bölünmesi anlamında kırsal ekiplerinin daha stabil, daha rentable çalışması, merkezin de ağırlıklı olarak merkez olarak hareket edilmesi ve spesifik olarak konularına odaklanması adına meclisimizce kararı bağladık. Daha güçlü bir kırsalda fen işlerine bağlı iş makineleri ve hizmet ağı, daha güçlü bir merkezle ilgili fen işlerinde bir sistemi şu anda oturtmuş bulunmaktayız. Önümüzdeki günlerde de bu şekilde hizmet edilecek.
Merkez ve kırsalın bölünmesiyle ekiplerin sorumluluk alanlarındaki mahallelerde daha etkin olacağının altı çizildi.
Suriye'nin başkenti Şam'daki tarihi Emevi Camii'nin arka kısmında yer alan Türk havacılık tarihinin ilk şehitlerine ait mezarlıkta ziyaretçi yoğunluğu yaşanıyor.
Suriye'nin başkenti Şam'daki tarihi Emevi Camii'nin arka kısmında yer alan Türk havacılık tarihinin ilk şehitlerine ait mezarlarda ziyaretçi yoğunluğu yaşanıyor. Osmanlı Devleti döneminde bin dokuz yüz on dört yılında ilk kez İstanbul'dan Kahire'ye iki bin beş yüz on beş kilometrelik uçuşu gerçekleştirmek üzere çıktıkları yolda hayatını kaybeden Türk subayları Pilot Yüzbaşı Fethi, Üsteğmen Sadık ve Üsteğmen Nuri, Türk havacılık tarihinin ilk şehitleri oldu. Şehitlerin naaşı Suriye'nin başkenti Şam'da bulunan Emevi Camii'nin arka kısmında Selahattin Eyyubi Türbesi'nin yanına defnedildi. yüz on bir yıldır bölgede bulunan mezarlıkta iki bin on bir yılında başlayan iç savaşın sona erdiği Aralık ayından bu yana ziyaretçi yoğunluğu yaşanıyor. Şehitliğe gelerek dua ettiğini ifade eden Ali Bakranlı, burası Şam'da Emevi Camii'nde bulunan Selahattin Eyyubi bahçesindeki ilk Türk Hava Şehitleri anıtı. Burada üç Türk şehidi bulunuyor. Ben de geldim, dua ettim, Fatiha okudum dedi.
Burası Suriye'den, Şam'dan, Emevi Camii'nin içinde.
Evet.
Burası e, Selahattin El-Eyyubi mezarının yanında ilk e, üç şehitler, Türk şehitlerde mezarını.
Mezarı. Bunlar ne şehidi peki? Nerede şehit olmuşlar? Yazıyor mu kağıtta?
Aynen yazıyor. Buradan gördüğünüz gibi ilk e, hava Türk şehitlerde.
Sen ne yaptın gelip buraya devam ettin?
Ha buradan gezmeyi için de geldim de buradan yeni Osmanlı'nın şeylerde gördüm. Dua ettim de Fatiha'yı okudum.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde parkta bulunan oturma bankı kimliği belirsiz kişilerce ateşe verildi. Belediye o ana ait videoyu sosyal medya hesabından sadece bankımızı değil yüreğimizi de yaktığınız notuyla paylaştı.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Devteşti mahallesinde yer alan Devteşti Kuyusu yanındaki parkta bir bank henüz kimliği belirsiz kişi ya da kişiler tarafından yakıldı. Yanan bank kullanılamaz hale geldi. Belediyenin Çevre Koruma Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bölgeye giderek bankta onarım çalışması başlattı. Polis ekipleri ise kamu malına zarar verme suçunu işleyen kişilerin tespit edilerek yakalanması için çalışma başlattı. Mahalle sakini Ali Patlar, ailelerin çocuklarına sahip çıkması gerektiğini belirterek gece saatlerinde parka gelen bir grup parka zarar veriyor. Ailelerin çocuklarına sahip çıkmalarını istiyoruz. Allah razı olsun belediyeden. Ellerinden geleni yapıyorlar ama biz çocuklarımıza sahip çıkamıyoruz dedi.
Parka zarar veriyorlar. İsteriz ki yani aileler çocuklarına sahip çıksınlar. Yani belediye, Allah razı olsun belediyeden. Belediye elden geleni yapıyor ama biz biz çocuklarımıza sahip çıkamıyoruz yani. Bu oturacak bankları ateşe vermişler, yandırmışlar, kırmışlar. Yani yazık günahtır yani. Bütün, bütün ailelere söylüyorum, çocuklarına sahip çıksınlar.
Bankın yandığı görüntülerde Haliliye Belediyesi tarafından sosyal medya hesabından paylaşıldı. Yapılan paylaşımda sadece bankamızı değil yüreğimizi de yaktınız ifadelerine yer verildi.
Sayın seyirciler, Suriye'de yaşanan siyasi değişiklikler ekonomik bir iyileşmeyi de beraberinde getirdi. Özellikle döviz alım satımı üzerindeki yasakların kaldırılmasıyla birlikte başkent Şam'da dolar ve Türk lirasının kullanımı arttı. Sokaklarda sarraflar para değişim işlemleri yaparak ekonomik canlanmaya katkı sağlıyor.
Suriye'de Esad rejiminin çökmesinin ardından ekonomide de rahat nefes alınmaya başladı. Suriye lirası rejimin devrilmesinin ardından dolar karşısında değer kazanmaya devam ediyor. Suriye'de Esad rejiminin çökmesinin ardından ekonomide de rahat nefes alınmaya başladı. Döviz alım satımındaki yasağın kalkmasının ardından dolar ve Türk lirasının kullanımının arttığı başkent Şam'da sarraflar sokaklarda para bozuyor.
مئتين وخمسة وعشرين. وهي
iki bin on bir yılında başlayan iç savaşın sona ermesiyle ülkesine dönen Suriyeliler Türkiye'den ve diğer ülkelerden getirdikleri dövizleri bozduruyor. Suriyeli sokak sarrafı Ahmet Muhammed yaptığı açıklamada rejim ilk çöktüğünde bir dolar on altı bin Suriye lirasına denk geliyordu. Sonra on üç bin Suriye lirasına denk geldi. Şu anda ise bir doları yedi bin beş yüz Suriye parası olarak bozuyoruz. iki bin dörtte Esad rejimi tarafından hapishaneye atıldım ve çok para harcayarak kendimi kurtardım. Şu anda da sokakta sarraflık yapıyorum şeklinde konuştu.
عرفت شو يعني؟ تاجر ومعي سجل تجاري. الله يسعدك.
Rejimin devrilmesiyle birlikte ülkedeki yabancı para yasağının kalktığını ifade eden sarraf Ahmet El Ahmet ise daha önce yüz dolarla yakalanan bir vatandaş olursa hemen tutuklanıyordu. Ama rejimin çökmesiyle böyle bir şey kalmadı dedi.
شو معلم وين غلطان؟ شو انت من عند بوش؟
Siverek Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü yoğun sağanak ve kar yağışı uyarısı öncesi logar ve menfezlerde temizlik çalışması yaptı.
Siverek Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü yoğun sağanak ve kar yağış uyarısı öncesi rögar ve menfezlerde temizlik çalışmalarını tamamladı. Meteoroloji tahminlerine göre olası sel uyarısına karşı ekipler ilçe genelinde bulunan rögarların temizliğini yaparak önlemlerini artırdı. Sel ve su baskınlarına karşı ekiplerin hazırlıklı olduğunu belirten Temizlik İşleri Müdürü Cuma Akçiçek şunları kaydetti. Meteoroloji uyarısına karşı Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak ilçe genelinde sel ve su baskınlarına karşı rögar ve menfezlerde temizlik çalışmalarımızı tamamladık. Tahminlere göre bu hafta sonuna kadar oluşacak olası sel ve su baskınlarına karşı ekiplerimiz teyakkuzda olacak.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde parmağına yüzük sıkışan kadının imdadına itfaiye ekipleri yetişti.
Şanlıurfa'da parmağına yüzük sıkışan kadının imdadına itfaiye ekipleri yetişti. Şanlıurfa'da bir kadın sol elinin nişan parmağına gümüş yüzük taktı. Sıkışan yüzüğü kendi imkanlarıyla çıkaramayan kadın yakınları tarafından hastaneye kaldırıldı. Acil serviste tedavi altına alınan kadının parmağına sıkışan yüzüğün çıkarılması için Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekiplerinden yardım istendi. İhbar üzerine acil servise giden ekipler doktor gözetiminde spiralle kestikleri yüzüğü kadının parmağından çıkardı.
Kadın itfaiye ekiplerine teşekkür etti.
Bu haberle de bültenimizi noktalıyoruz sayın seyirciler. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşçakalın.